Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda bembeyaz renkli, anne sütü gibi bembeyaz olan Hyundai Ioniq dokuz yedi kişilik progresif donanım var. Ioniq dokuz Hyundai'nin yepyeni ve lüks olan bir sınıfta olan amiral gemisi yedi kişilik olan modeli ve Ioniq serisinin Ioniq beş, Ioniq altıdan sonra yepyeni olan versiyon en son modeli ve burada görüyorsunuz arkamda progresif donanımlar karşınıza çıkıyor. Görüyorsunuz ön tasarımını şöyle göstereyim size. Pikselleştirilmiş led far grubu. Şuradan böyle boylu boyunca devam eden burada otonom sürüş sistemleri radarını böyle birbirine barındıran böyle yapı var. Ön kamerayla beraber sürüş destek sistemlerini de kapsayan bir otonom radarı var. Çok güzel gelişmiş. Gece de gündüz de yağmurlu havalarda, zorlu koşullarda bile dayanabilen bir sistem bu. Çok güzel geliştirmişler. Vallahi ben bunun üzerine daha iyi bir elektrikli araba tanımıyorum Hyundai Kia grubunun üzerine. Yani siz de buraya Hyundai Odağa gelin ve bu arabaya göz atın derim. Burada görüyorsunuz led kısa uzun far grubu, sinyaller. Burada görüyorsunuz şey var. Led sinyaller var, park lambaları var. Burada görüyorsunuz hem burada hem burada yeni Hyundai logosu var. Bir de bunun altına bakacağız. Herhalde bunun altına Frunk diye geçen bagaj da vardır kesinlikle. İşte onun dış tasarımını, iç mekanını, motor bagaj özelliklerini hepsini size paylaşacağım. Ve de belki videonun üzerinde yazabilirim diye. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeyelim ve Ioniq dokuz Progressive donanımlı yedi kişilik olanı incelemeye başlayalım. Evet, her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım. Dediğim gibi burayı göstermişim zaten. Ama son kez size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Burada Ioniq dokuz yazısı yazıyor. Burada Odak bayide olduğumuzu gösteren plaka ibaresi var. Hyundai logosu. Hyundai nokta com nokta tr internet sitesi. Burada görüyorsunuz bilgi föyünü beraber inceleyelim. Uzunluğu beş bin altmış milimetre uzunluğu var. Dingil mesafesi üç bin otuz mi-, üç bin yüz otuz milim, genişliği ise bin dokuz yüz seksen milim, yüksekliği ise de bin yedi yüz doksan milim. Arka akstan böyle şey yapıldığında onda buradaki açı da, yani şu yan taraftaki lastik açısı da bin yedi yüz dört milimmiş. Burada görüyorsunuz yüksekliği burada zaten önden de böyle, arkadan böyle bu şekilde bütün boyutları burada yazıyor. Şöyle göstereyim, siz gene de buradan bakın, inceleyin. Videoyu durdurup. Progresif yedi koltuklu. Motor kalıcı, mıknatısı senkron motor, yani bu görüyorsunuz ki yüzde yüz elektrikli olan bir yeni lüks Hyundai Ioniq versiyon. yüz altmış beygir güç üretiyor, üç yüz elli Newton metre tork üretiyor. Burada yüz altmış K W güç, yani iki yüz on sekiz beygir güç ve üç yüz elli Newton metre tork üretiyor. Maksimum menzili altı yüz yirmi kilometre. Yani buradan Balıkesir'e kadar Eskişehir'e bile basarsınız buradan. Eskişehir, Bursa, Bilecik, oraya bile gidersiniz. yirmi inçlik lastikler var, alaşımlı yakıt sistemi elektrikli, zaten biliyorsunuz ki yüzde yüz elektrikli. Lityum iyon batarya kapasitesi var, yüz on nokta üç kilowatt saatlik. Enerji tüketimi birleşik on dokuz nokta dokuz kilowatt saat bölü yüz kilometre.
Görüyorsunuz. Burada bütün teknik ayrıntılarını göstereyim. Ve bunun şu anki fiyatı beş milyon üç yüz doksan dört bin T L'ymiş. Bu bir Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla. Evet. Şöyle gösterdik. Bagaj hacmini de göstermek istiyorum ama öncesinde gövde rengi kapı kolları, dış dizaynları buraya incecik tasarlanmış. L E D sinyal grubu, kameralı aynalar. Tabii üç yüz altmış derece kamera park yardımcısı var bunda. Gömme kapı kolları var. Mesela anahtarlı kapıyı kilitlediğinizde böyle içeri kaçıyor. Şıklık katsın diye arabaya. Ve şöyle görüyorsunuz B sütunu buradan, C sütunu da buraya böyle uzatılmış ve biraz yükseltilmiş durumda. Biraz kayık gibi böyle. Harika. Biraz uçak kanadı gibi andırıyor. Şöyle tasarım ve burası da geniş cam var. Ve biliyorsunuz ki bir yedi kişilik ya arkadaşlar. Geniş aileler için işinize kesin yarar bu cam. Yani aile boyu bununla gezintiye çıkabilirsiniz. Lastikleri göstermek istiyorum. Kumho'nun ekstra lastikleri var. P S yetmiş bir E V bo-, kodluyla lastikler var. Böyle kodlu iki yüz yetmiş beş elli R yirmi boyutlarında lastikler var. Herhalde kış lastiği ve dama bayraklı ikon var orada görüyorsunuz. Dama bayraklı, damalı bayraklı outside. Yani kış lastiği. Ve arka tasarımda gelecek olursak buradan böyle bütünleşik tasarım ama asıl enteresan olay şu arka tasarımda arkadaşlar. Yani şöyle baktığınızda neyi andırıyor size? Lütfen bilenler yorumlara yazsınlar. Bu arada depo kapağını, yani depo kapağı diyorum ama şöyle göstermek istiyorum bunu. Şöyle göstereyim. Bakınız elektrikli olarak açıldı. Hem A C hem D C şarj girişleri var. Ben bunu da şarj sürelerini videonun üzerinde yazacağım. Burada görüyorsunuz buradan böyle bütün dü-, düğmeler var. Bunu böyle şey yapabiliyorsunuz. Bakınız elektrikli olarak şey yapılabiliyor. Buradan da böyle buradan şey yapabiliyorsunuz. Şarjı başlatabiliyorsunuz. Çok güzel. Kapatalım. Elektrikli olarak kapanıyor zaten. Ne olur burayı arkadaşlar bilenler yorumlara yazsınlar neye benzediğini. Ben biraz Tofaş Kartal'a benziyorum. Sanki onun yenilenmiş hali gibi. Burada sis farları var. Burada sinyaller de olabiliyor. Yani kısalar. Ondan sonra sinyaller, geri vites lambası, stop lambaları falan olabiliyor. Yeni Hyundai logosu buraya işlenmiş durumda içine. Camın içine kazılmış durumda. Ioniq dokuz yazısı yeni irice böyle damgasıyla vurulmuş durumda. Burada böyle arka kamera, geniş açı kamera var. O da park için işinize kesin yarar. Bu da sanırım römork çekmeye de yarıyor bu kamera. Burada geri görüş kamerası var. Buradan da arka silecek var. Buraya gizlenmiş durumda arka silecek. Aynen. Şuradan böyle hem şurada hem şurada böyle şeyler var, plaka lambaları herhalde. Buradan basıyoruz ve bagaj kapağı açılıyor. Burada herhangi bir düğme yok. Ve bagaj hacmini de şöyle göstermek istiyorum. Bu arada kapı bayağı böyle şey kafama çarptı elektrikli olarak. Az daha kafama çarpacaktı ama iyi kurtardım. Görüyorsunuz buradan mesela hold yazıyor bu. Bunu kapatabiliyorsunuz şu bagaj kapağını. Çok güzel özellik. Korunaklı bir şekilde buraya şey yapılmış durumda. Burada kancalar var. Buraya bir şey sabitleyip gelebilirsiniz. Open close yazıyor. Bakınız şöyle bir yapı var. Yani bunun ne olduğunu anlamış değilim ama anlamış değilim bunu. iki yüz yirmi voltluk priz var. Burada görüyorsunuz iki yüz elli volt. Burada görüyorsunuz. Burada bir şeyler şarj edebilirsiniz ve right ikinci, üçüncü sırada. Bakınız nasıl katlanıyor. Oo.
Bir de şöyle deneyelim. Of! Gördünüz mü? Katlandı şu an. Ben şimdi onları tekrar geriye yatırırım. Ve bundaki sürprizlerim daha bitmedi. Birkaç şey daha var. Ondan bitmedi yani. Tekrardan şöyle ikinci sıradaki koltuklarımızı tekrar yerli yerine sokuşturalım. Tabii orada çantalarım var. Ama biraz <clears throat> yere koyacağım. O yüzden kusura bakmayasınız. Şöyle şunu koyayım. Daha iyi olsun. Daha iyi olsun. Heh. Evet. Şöyle şunları şöyle buraya koyduk ki burada dursunlar. Çünkü burada arka sırada dizle baş mesafelerini de göstereceğim ya arkadaşlar. O yüzden sonra buradan mer- merak etmeyin, geri alacağım. Tableti de beraber şuraya şöyle koyalım. Daha buradaki sürprizlerim bitmedi. Hatta şöyle üçüncü sıraya geçmek içinse şunları şöyle koyalım. Şöyle bakınız, büyük sürprize hazır olun. Büyük sürprize hazır olun. Oo! Gördünüz mü? Üçüncü sıraya rahatça geçmeniz için daha sonra orada da diz ve baş mesafeni göstereceğim. Şimdi böyle dursun. Evet, bagaj hacmini gösterdik. Burada da üçüncü sıra koltukları, yani şey yapabiliyorsunuz üçüncü sırada. Onları da katlayabiliyorsunuz. Elektrikli olarak katlanabiliyor. Ve isterseniz de böyle açabiliyorsunuz elektrikli olarak. Çok güzel. Buradan aydınlatma var, lamba var. Burada dediğim gibi sabitleme kancaları var. on iki voltluk soket var. Burada bunlarda bir, bir file falan bir şey gelebilirsiniz diye. Burada iyi düşünülmüş bir kemer tutucu aparatı var. Ama dandik değil, kaliteli yerleştirilmiş. Hyundai yetkililerine buradan teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum adeta onları. Burada üçüncü sıra için bardaklıklar var. Orada kişiler için, üçüncü sırada oturanlar için bardaklıklar falan var. Gördüm orada bir tane Type-C şarj girişi var ve orada da koltukları katlama açma düğmeleri de var. Ve şu karecikle pandizot koyma için. Yani bunları kullanmak istemezseniz şu ikinci, üçüncü sırada koltukları sadece ikinci sırada böyle şey yapacaksanız onu da buraya pandizot asabilirsiniz diye, o da iyi olmuş. Ve arka, sıra, arka sıradaki ikinci sıradaki kemer tutucu da orada var. Oradan görüyorum ben şurada. Hatta şöyle bu açıdan göstermek istiyorum hepsini. Bakınız işte bu koltukları buradan böyle şey yapabiliyorsunuz. Bakınız manuel olarak şey yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada kafalık eğik biraz. Onu da isterseniz böyle açtığınızda böyle şey yapabiliyorsunuz. Ve böyle bunu da böyle şey yapabiliyorsunuz. Merak etmeyin, onu da böyle şey yapacağım. Bakalım nasıl katlanıyor. Nasıl katlanıyor? Burada bir düğmesi olması lazım. Neyse, neredeyse. Yani. Neyse. Şuradan şu üçüncü sıra.
Heh. Buradan böyle şey yapabiliyorsunuz. Heh. Evet. Sonra orayı katlayacağız. İkinci sıradakilerle birlikte sadece şey yapacağız. Evet, şöyle gösterdik. Evet, şimdi sıra önce üçüncü sıradaki dize baş mesafesini gösterse miydik? Ay, kusura bakmayın, ayağım buraya çarptı. Şöyle biniyorum ve arka üçüncü sıradaki dize baş mesafeni size göstermeyi istiyorum. Evet. Kafalığı da şöyle kendime doğru şey yaptığımda, evet, harika bir diz mesafesi var. Bakar mısınız? Çok güzel, muazzam. Yani zorda kaldığınız zaman oturabilirsiniz. Yani zorda durumda kalınca böyle oturabiliyorsunuz. Baş mesafesi burada da ooo, harika. dört beş parmak yeri. Bu arada havalandırma menfezlerini buraya koymuşlar. Çok güzel. Hem burada da var hem de burada da var. Bunlar zaten akustik ses sistemi için bir şey. Şurada lambalar var, led lambalar. Harika. Her türlü lüksünüz var. Yani kancalarınız, bardaklıklarınız, şarj girişiniz, hoparlörünüz vesaire vesaire. Her şey ama her şey burada var yani. Bu da şöyle güzel bir detay. Ve burada da yükseklik ayarı var galiba. Şu yapıdan dolayı. Yani yüksek, yükseklik ayarı olması lazım. Şurada havalandırma menfezi gibi bir yapı var. Tabii havalandırma menfezi midir bilmiyorum orada. Neyse, burada iki tane bardaklık da var zaten. İyi yani, güzel. Yani şu açıdan da baktığınızda böyle. Ya da şöyle bu açıdan da böyle. Yani zorda kaldığınız zaman oturabilirsiniz. Şöyle inelim. Ve ikinci sıradaki koltukları şöyle göstermek istiyorum. İkinci sıradaki koltuklar dize baş mesafesi nasıl diye. Şöyle tekrardan bunu nasıl yapıyorduk? Heh. Şöyle yapıyorduk. Aynen. Jelatini şuradan şey yapalım. Ve bunları şöyle şey yapacağım. Ortalık biraz şey oldu tabii ama kusura bakmayın. Kapatalım şuradan bagaj kapağımızı. Ve ikinci sıradaki şeyle geçelim. Bu arada burada perde olduğunu da size şöyle göstereyim. Hyundai Ioniq dokuzda bu da lüksü yapan özelliklerden bir tanesi. Lüks yapan özelliklerden bu arabayı onlardan bir tanesi. Ve perdeliklerimiz var. İsterseniz şöyle açabiliyorsunuz. Hatta istemezseniz de böyle açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Size kalmış. Ve kapı açma kapama kolları burada. İki tane bardaklarınız var. Cam açma tuşları böyle. Bose ses sistemi var. Çok güzel. Burası da yani çok teferruatlı arkadaşlar. Burası hem orta konsol hem de burası çok teferruatlı. Şöyle bir arabayı bir de ideal sürüş pozisyonuna göre ayarlayayım. Benim biliyorsunuz ki boyum bir altmış altı altmış yedi buçuk olacak. Bunu ideal sürüş pozisyonuna göre ayarlayalım. Biraz ileriye alalım. Sırtları biraz şey yapalım.
Heh, tamamdır. Ve burada Space yatak modu var. Yatak modu var. Bakınız. Şimdi büyük sürprize hazır olun. Uzun yoldasınız. Uykunuz gelmiş. Bir yerde arabayı çekip uyumak istiyorsunuz. Alın size konfor. Yani çok güzel. İsterseniz de bunu böyle birazcık daha şey yapabiliyorsunuz tabi. Biz tekrar şöyle şöyle şey yapalım. Aha, direksiyon. Bakınız, kendisi otomatikman ayarlıyor. Hiçbir şey. Bakın sabit tutuyorum kamerayı. Gördünüz mü? Şimdi koltuğu benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlıyor. Aynen. Burada bel desteği, hafıza ayarı var. Çok güzel. Bakınız çok güzel. Bir de masaj butonları da var tabi. Burası da zaten çok teferruatlı. Ama ben yine de anlatmak istiyorum. Önce kapı içinden. Burada çok güzel bir ambiyans aydınlatması var. Hem önde hem arkada. Işıklarını görüyorum ben buradan. Mavi mavi. Masmavi yanıyor burada. Sanki bu deniz mavisi, aqua mavi diye geçiyor bu. Aynen. Görüyorsunuz. Bu arada şaftının yükseltisi yok kadar az. Halı paspaslar. Aynı bir servis aracı gibi değil mi yani? Hyundai Staria'ya benziyor bu <laughs> iç mekanı. Burada da böyle görüyorsunuz güzel bir eşya gözü var. Koltuk ısıtmalar, soğutmalar, havalandırma kanalları açıp kapatabiliyorsunuz. Yani şuralardan esiyor. Şu yukarıdan estiriyor bu ikinci sıraya. Ve görüyorsunuz yani sıcak soğuk ayarı, klima, yani havalandırma hızı, fan hızı, böyle off, auto, senkronizasyon her yere üflüyor biliyorsunuz. Her yere üfletiyor bu. Çok güzel. Bunun şöyle göstereyim size. Koltuk ısıtmalar, soğutmalar hem buraya hem burası olsa ve klima açma kapama falan böyle şey yapabiliyorsunuz. Burası da çok teferruatlı. Yani hem kaligrafide de böyle, progresif donanımda da böyle. Ve bu arada çok güzel bir şöyle görüyorsunuz. Hatta şöyle elime, oha, bayağı bir el giriyor. Gayet güzel bir şarj kablosu yapmışlar. Type-C'ye Type-C, bunu ben kullanırım ya. on üzerinden dokuz buçuk veririm ben buna yani. Çok güzel. Kaliteli şarj kablosu, dandiğinden değil. yüz watt şarj kablosu. Yani bununla bir tableti şöyle Galaxy Tab'i düşünün arkadaşlar. Nerede benim o Galaxy Tab? İşte şu tableti mesela yani on saat yerine beş buçuk saatte ya da beş buçuk saatten indirgeyebilirim birazcık. Yani beş buçuk saatten biraz indirgersek üç saatte mesela böyle şarj olur. üç saatte şarj olur. Şu tablet. Yani bu kabloyla. Hem de örgülü. Örgülü şarj kablosu çok güzel. Yani. Ve bu da bu detaylardan bir tanesi, kabloyu böyle sarıp sarmalama aparatı çok güzel. Yani dandiğinden seçilmemişler. Harika kaliteli şarj kablosu yapmışlar. Hyundai'yi buradan teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet. Buradaki arka sıradaki diz ve baş mesafenin bakın. Bu arada bu koltukların bir de ileri geri yattığını da şöyle söyleyeyim sırtlarını. Burada bardaklık da var. Onun içinde de böyle kol dayama iki tane bardaklık var. İsterseniz uzun yolda böyle yolculuk edebilirsiniz. Bineyim. Bel boşluğumu aldım. Güzel bir harika, bakar mısınız? Diz mesafesine bakın. Çok güzel yani. İki karış bir diz mesafesi var. Baş mesafesine bakacak olursak da oho, servis aracı gibi arkadaşlar. Staria'ya benziyor bu yani. Staria'ya kafa tutar bu araba.
Gerçekten çok güzel, baş mesafesi genişçe yani. Yani bahsetmemek olmazdı yani. Harika. Burada da görüyorsunuz lambaların açıp kapatabileceğiniz tuşlar var. Hem burada hem de burada. Ve asacaklı da buraya mesela ceketinizi, gömleğinizi, bir yeleğinizi falan asabilirsiniz. Montunuzu da dahil olmak üzere. Ön emniyet kemerinde yükseklik ayarı da var. Biraz şöyle yükseltelim. Buradan da Hyundai Kia modellerinden de tanıyoruz ki burada mesela, buraya mesela patron oturuyor ya. Bu mesela arkadaşlar makam aracı olarak da kullanabilir. Buraya mesela şuraya patron oturuyor. Mesela şuraya böyle kendi diz mesafesini ayarlayabilir mesela. Hiç sürücüye söylemeye gerek kalmaz. Şöyle sırtlıkları mesela böyle şey yapıyorum. Geriye şey yapıyorum. Bakınız hiçbir şey yapmıyorum kamerayı. Buradan da böyle şey yapabiliyorsunuz. Yani çok güzel. Ben tekrar şöyle bir şöyle biraz geri alacağım. Aynen. Sonra ön tarafa da geçeceğiz. İsterseniz şunu da şöyle kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de öbür türlü böyle de şey yapabiliyorsunuz. Yani hem böyle hem de böyle kalkabiliyor. Çok güzel. Yani hem arkadan da böyle erişebiliyorsunuz, ön taraftan da yani çok güzel. Bu arada çok güzel cepler var. Business class gibi. Yani koltuk geri dönüşümlü malzemelerden yapılmış deri yani. Çok güzel. Kafalıkları da gayet güzel. Cam tavan mükemmel. Ortalığa ferahlık katar, renk katar. Şöyle bakar mısınız? Kalite muazzam yani. Şu dokulara bakınız, şu yapılara. Harika değil mi? Çok güzel. Bose ses sistemi olduğunu söylemiştim zaten. Şöyle bir arabadan bir inelim. Sonra şöyle diz ve baş mesafelerini şöyle gösterdikten sonra son kez. Yani çok güzel şöyle diz mesafesi var. Baş mesafesi de yani bu kadar. Harika. Çok güzel yani, bakar mısınız? İnanılmaz. Arabadan iniyorum ve ön tarafa da geçmek istiyorum. Yani şöyle kapı işlerini şey yaptık ve bahsettik. Dört cam elektrikli, ayna elektrikli. Buradan çocuk kilidi var. Şurayı böyle kilitleyebiliyorsunuz. Camlarda otomatik özellikli hem merkezi kilit kumandaları. Sağ sol. Burada kol-, koltuk hafıza ayarı var. Mesela burada mesela sinyal de şey yapabiliyor. Çok güzel. Burada mesela böyle sensör de var. Niye bu böyle şey yapmışlar? Ha, tabii. Bu kesin böyle bir şey. Yani güvenlik için bu. Güvenlik işi için bu. Yani arabanın sizin can güvenliğiniz için bu güzel özelliklerden bir tanesi. Aynalar böyle elektrikli olarak katlanabiliyor. Bu arada kör nokta uyarı sistemi de var. Şöyle çok güzel. Burada ibaresi var zaten, görüyorum. Şöyle göstereyim. Biraz açalım. Bir de aynanın böyle şey yapısı olması sayesinde çok güzel. Burası mıknatıslı yapı. Mesela buraya yani çocuğunuz varsa, aileli olan çocuklu aileler çocuğun hatıra fotoğrafını bile koyabilir. Yani küçüklük fotoğrafını. Oraya da o da buraya şıklık katar. Mesela büyük babam yani benim küçüklük fotoğrafımı da, halamın kızının yani benim küçük kuzenimin de küçüklük fotoğrafını buraya koyuyor mesela. Çok güzel. Burada direksiyonlar derinlik yükseklik ayarı elektrikli, çok güzel direksiyonun. Farlarda, sileceklerde otomatik özellik var. Sıfır otoparklar, kısalar. Kısalar böyle yanıyor ama uzun farlar yanmıyor. Bakınız. Şöyle far kolunu kendime şey yapıyorum selektöre. Yanmıyor.
Dediğim gibi kapatılıp açılan yönlendirilen havalandırma kanalları var. Direksiyon derinlik yükseklik ayarı elektrikli, bakınız çok güzel. Bu depo kapağı, iki kere bunu açabiliyorsunuz. Bakınız nasıl oluyor mesela. Heh. Şöyle görüyorsunuz. Açalım, aynı B M W'lerdeki gibi. Aynen frunk diye geçen bagaj var. Burada mesela fileli bir yapı var. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Buraya bakınız şöyle bir şey yerleştirilmiş. Çok güzel. Şöyle burada silecek suyu haznesi. Buraya hep kapalı. Elektrikli arabaların avantajı da budur zaten yani. Budur. Yani çok güzel bir yapı var burada. Burada kanca falan var. Yani burası da çok teferruatlı. Bakar mısınız? Open yazıyor. Ha, hava filtresi replacement. Hava filtresi buraya klima şey için herhalde. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Burada da aydınlatmalı yapısı olması sayesinde gece karanlığınız, yani gece karanlıkta bile iyi şey yaparsınız burayı. Burada da izolasyon malzemeleri var zaten, çok güzel. Şöyle göstereyim tekrar son kez. Buradan bagaj kaputu bile kapatabiliyorsunuz buradan ya. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Şöyle buradan da şöyle o şeyi göstereyim ben. Aynen. Şöyle göstereyim. Kapatıyoruz. Uf. Yani şöyle kapattım ama buradakiler kendisi halleder. Bu arada görüyorsunuz arabayı şöyle koltuğu ideal sürüş pozisyonuma göre ayarladım. Aynen. Kapıyı da kapatıyoruz. Aynen. Bu arada iyi kapandı kapı sesi. Bakınız. Ne oluyor ya? <laughs> Koltuğu ideal sürüş pozisyonuma göre ayarladı arkadaşlar. Yani ben hiçbir şey yapmama, yapmamama rağmen koltuk böyle zız zız böyle bir şeyler yaptı. O da güzel özellik oldu yani. Neyse, start stop var burada. D R N, D N R P var. Buradan mesela vites yapabiliyorsunuz. R N D. Motoru buradan şey yapıyoruz. Yani bu arada anahtar burada yok. Ama o da nerede bilemiyorum. Burada geniş bir eşya gözü var. Bakar mısınız? Yani çok güzel. Anlatılması çok zor yani. Uzun hikaye. Yani biraz derinlemesine bura konusu biraz derin yani arkadaşlar. Bakar mısınız? Derince eşya gözü var. Bayağı el giriyor. Ve buradan da iyi yer kazandırılmış durumda. Bakar mısınız? Yani. Burası kayıyor mu? Yok. Kaymıyormuş şu taraf. Orta konsol kaymıyormuş. Neyse, devam edelim. Buradan arka tarafı da hold yazıyor. Buradan bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Buradan E S P off, elektronik park freni var. Buradan şöyle göstereyim. Burada da rejeneratif frenleme tuşları var. Kolcukları daha doğrusu. Buradan motor çalıştığını söylemiştim zaten. Bu ne derseniz Morse alfabesinde H yazısı. Morse alfabesinde. Yani onu da öğrenmiş olmanız lazım. Yani bu daha iyi olmuş, bu detay. Çok güzel. Hyundai yerine Morse, Morse alfabesinden yararlanmışlar. Morse alfabesi çok iyi olmuş. dört tane nokta H demek. Yani benim bildiğim kadarıyla böyle. Otomotiv gazetecilerinden öğrendiğim bilgilere göre yani bu böyle demek.
Neyse, buradan araç sürüş destek sistemlerini açıp kapatabiliyorsunuz. Otonom şerit takip sistemi, ön çarpışma ikazı falan filan. Buradan böyle şey yapabiliyorsunuz. Ekran modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Buradan mesela modlar var. Buradan ses açıp radyo kanalı değiştirebiliyorsunuz. Arama yapabiliyorsunuz. Favoriler tuşu var. Sesli komut var. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bakalım bu çalışıyor mu? Ekran çalışmıyor. Mesela frene basıyorum. Start stop'a da basıyorum. Olmuyor. Neyse. <coughs> Buradan da devam edelim. Bu arada çok güzel kavisli yapısı var ekranın. Sürücü odaklı burası da çok güzel. Burada çok güzel bir ağaç detayıyla işlenmiş bu dokusu var. Bura gri böyle metalik gibi ama plastik. Biraz metal görüntüsü verilmiş böyle. Görüntü olarak o görüntü verilmiş imaj. Yani bu da çok güzel bir ağaç dokusu yapısı. Harika değil mi arkadaşlar? Burada kapatılıp açılan yönlendiren havalandırma kanalı beraber Bose ses sistemi hoparlörleri, sabit havalandırma kanalı var. Burada da hoparlörler var ve ön cam buğu çözücü sistemi de var. Burada, burada da head-up display var. Buradan mesela cama yansıtılan hologramik yapısı sayesinde orada bütün verilere erişebiliyorsunuz. Tabi. Dörtlü flaşör basalım. Ve sinyal nerede yanıyor? Size onu da göstereyim ben. Sinyal nerede yanıyor? Onu göstereyim ben. Bu arada burada sinyal yanıyor. Sinyaller burada yanıyormuş. Harika değil mi? Bence çok güzel. Bence çok güzel yapısı var. Harika. Gövde rengi olduğunu söylemiştim. Zaten burada Ioniq dokuz yazısı yazıyor. Çok güzel. Binelim tekrar arabaya. Dörtlü flaşörümüzü kapatalım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ya harika ya, inanamıyorum. Koltuğu hafıza ayarını benim hafızama getirdi ya. Bakar mısınız arkadaşlar, hiçbir şey yapmamama rağmen koltuğu benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarladı. Direksiyonu, koltuğu yani çok güzel. Neyse <laughs> devam edelim. Burada da ambiyans aydınlatmaları çok güzel görülüyor zaten. Aqua mavi. Çok güzel su mavisi. Burada kendinden kararan iç dikiz aynası var. Çok güzel böyle. Buradan böyle şey yapabiliyorsunuz böyle. Çok güzel pusulası da var. Buradan siperliklere bakıyoruz. Burada mesela böyle aynalı, böyle ışıklı böyle makyaj aynaları var. Çok güzel. Buradan mesela kart koyma yeri de var. Kart koyma yeri. Buradan mesela bunları bakınız selamlama lambası olarak şey yapabiliyorsun. Buradan, buradan böyle açık havada bir. Sanki böyle gülen yüz. Ana gülen yüz. Çok güzel ya, gülen yüz. Gülen yüz şeklinde lamba. Harika değil mi? Buradan mesela böyle şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz de böyle kapatabiliyorsunuz da. Böyle buradan da böyle şey yapabiliyorsunuz. Bu da böyle. Çok güzel değil mi? Harika. Burada S O S tuşu var. Bir kaza durumunda otomatikman yüz on ikiyi arayıp ambulans çağırabilirsiniz. Yani yüz on iki veya dokuz yüz on biri. Buradan da böyle hem camı hem perdesi manuel açılan cam tavan var. Çok güzel.
Şöyle göstereyim. Buradan böyle aynalı duş, böyle düğmeleri var, tuşları var. Burada mesela pusulasını da şey yapabiliyorsunuz. Bütün verileri. Aynı böyle taksimetre gibi. Çok güzel. Burada home, harita, arama, medya, dörtlü flaşör, şarkı değiştirme, yani önceki şarkı, sonraki şarkı, favoriler, setup ayarı, yani araç ayarları. Burada klima tuşları var. Ve burada koltuk ısıtma soğutması da var. Onu size söylemeden geçmeyeyim. Ve burada dijitalimsi böyle yapıda. Aynı Hyundai Kia grubu modellerin, yani güncel Hyundai Kia grubunda böyle tuşlar nasılsa aynısı da bunda şey yapmışlar. Çok güzel. Ve bunun kaligrafi donanımında da, yani şuraya bir dipnot vereyim. Buraya sterilizasyon cihazı koyuyorlar mesela. Mesela telefonunuzun ekranı reş gibi ve içinde mikrobakteriye falan böyle şeyleri var. Onu iyi temizler diye düşünüyorum. Type-C girişi, Type-C girişi, üç tane Type-C girişi var. yüz watt maksimum. Buradan da on iki voltluk soket var. on iki voltluk soket, yüz seksen wattlık böyle soket var. Push diyor, itin diyor. Burada da kablosuz şarj girişi var. Anahtar koyabiliyorsunuz buraya. Buradan da kablosuz şarj base'i yerine eşya gözü koymuşlar. Burada geniş eşya gözü var. Şöyle göstereyim. Yani bir yandan da bura ileri geri kayıyor mu bilmiyorum ama yani kaymıyor. Yani şöyle göstereyim, eşya gözü var. Yani çok güzel eşya gözü. Oraya da biraz eliniz zor erişir. Ama ben arabadan inip şey yaptığımda göstereceğim size orayı. Şuradan da kaput açılıyor iki kere. Hyundai'de böyle B M W'lerde olduğu gibi. Adeta B M W gibi. Şöyle elin bayağı giriyor. E, eşya gözü var, bayağı el giriyor. Şöyle bayağı da iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Gaz fren pedalları, ayak dinlendirme yeri gayet güzel. Paspaslı odak yazıyor. Halı paspas. Çok güzel. Bak bakalım şöyle. Tekrar yine hafıza ayarına şey yaptı. Auto hold, sürüş modları, Eco, normal, sport. Yokuş değil, yokuş iniş destek sistemi var. Yokuş iniş sistemi var. üç yüz altmış derece kamera park yardımcısı var. Ve çok güzel böyle pikselimsi yapıda, böyle çok güzel dokulu. Telefonunuz böyle yapışmadan, böyle oynatmadan böyle durabilsin diye, iyi kavrasın burayı diye. Kablosuz şarj sistemi var. Burada çok güzel bir eşya gözü var. Buradan da açtığında böyle bahsettiğim biraz önce de şu eşya gözü var. Bardaklık gayet güzel burada da. Evet. Şöyle göstereyim. Yani gayet güzel. Bakar mısınız? Burada da merkezi kilit tuşları var. Yan koltuğun orada da. Yani bunun kapısının orada. Yine burada merkezi kilit sistemi var. Çok güzel. Orada cam açma kapama böyle tuşu var. Ve kapı açma kolları da burada dahil. Yan ceplerde bakalım şöyle, buraya iki yüz mililitre su sığar herhalde diye düşünüyorum. iki yüz mililitre şişeler. Yani iyi sığar. Burada da arabanın sigorta bölümü var. Yani kablo falan o sigorta yerlerinin olduğu yer var. Yani önemli değil. Torpidoya bakalım. Burada çok güzel torpido. Eşya gözümsü bir yapı var. Buraya bir şeylerinizi koyabilirsiniz. Böyle torpidoya bakalım. Gerçekten güzel açıldı. Hatta bakar mısınız?
Uçak şeyi gibi çok güzel. İçi gayet güzel. Hem buraya bir şeyler koyabilirsiniz hem de buraya sığdırabilirsiniz. Çok güzel. Havalandırma şeylerin yerlerini göster. Buraya da bir şey mesela kalem falan koyabilirsiniz. Çok güzel yapıda mesela. Burası da düz, mesela buraya tablet bilgisayarınızı koyup bir şeyler izleyebilirsiniz. Hatta mesela üç boyutlu yazıcısı olan, üç boyutlu printer olan insanlar buraya mesela bir baskı yapar, bir şey yapar. Bilemiyorum tabii. Evet. Arabanın ön tarafından da anlat-, anlatacaklarımız bu kadar. Ön emniyet kemerinde zaten yüksek ayarı var. Onu size zaten biraz önce söylemiştim. Evet. Yani. Şöyle bir arabadan ineyim. Ve tabii koltuk hafızalı ya. Ondan koltuk hafıza ayarı olunca tabii lüksü de böyle, böyle, böyle oluyor yani. Bunun lüksü de böyle oluyor. Yani çok güzel. Bir de yan tarafa da girelim bakalım orada bir şeyler var mı? Şöyle bakalım. Aynen. Şöyle şurada eşyalarımı alacağım. Böyle açık dursun kapı. Burada da anahtarsız giriş sistemi varmış. Yani. Tabii burada bir şey olmamasına rağmen, burası kaymamasına rağmen buranın da yapısı böyle. Yani çok güzel bir yapıda şey yapmışlar. Geniş ve kol dayama. Yani iki tane bardaklık geniş eşya gözlü. Harika. Burada da eşya. Burada mesela eşya iyi koyarsınız arkadaşlar. Burada da telefonunuzun şarj durumunu gösteren bir ışık ibaresi var. Çizgi şeklinde, bu da harika olmuş. Güzel özelliklerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Tekrar ön konsolu. Burada ambiyans aydınlatması olduğunu zaten söylemiştim size. Çok güzel. Bu arada roll barları göstereyim. Onu da göstermeyi unutmuşum. Şöyle roll barlar var. Köpek balığı sırtı şeklinde. Anten yok. Anten herhalde şu sol aynanın içindedir diye düşünüyorum. Evet. E ne düşünüyorsunuz bu yeni Hyundai Ioniq dokuz hakkında? Hyundai'nin Ioniq serisinin yeni üyesi, yeni lüks büyük üyesi hakkında. Bununla ilgili düşünceniz, yorumlarınız, onların özellikleri falan, onlarla ilgili bu video ile ilgili düşünceniz, aklınıza takılan neler var? Aşağıya yazabilirsiniz. Bu arabayı da nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Siz de mutlaka buraya Hyundai Odak'a gelin ve bu Hyundai Ioniq dokuza göz atın derim. E ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.